Herkese merhabalar tekrar. Ben ve ikizlerim bizim mutfağımızdan tekrar selamlar. Sevgili Kayra Yavuz, el salla Kayracığım. Bugün Kayra bizimle gözükmek istedi. Dün kamera arkasında olmayı tercih etmişti. Ve Kaan Yavuz. Efendim, bugün sizlere yine güzel bir tatlı hazırlayacağız. Biz Yavuz ailesi olarak biraz e, tatlıya meraklıyız işin gerçeği. E, iftardan sonra da aslında çayın yanında iyi gidiyor. Dolayısıyla da yine bisküvili bir tatlı hazırlayacağız. E, çünkü bizim ailede tatlı deyince akla ilk gelen hafif olması açısından bisküvili tatlılar oluyor. O yüzden de seviyoruz. Ne yapalım? Biz hazırlayacağız. Siz de izleyin bakalım. Şimdi bunun için önce malzemelerimizi sizlere bir göstermek istiyorum. Hemen şöyle, ee, şöyle bir saniye. Evet, malzemelerimiz bir litre sütümüz var. üç yemek kaşığı nişastamız var. üç yemek kaşığı unumuz var.
Un.
Evet, bu nedir? Söyleyin.
Toz, toz şeker. Toz şeker.
Bir su bardağı toz şekerimiz var.
Toz şeker.
Bir paket vanilyamız var.
Şeker vanilin.
Evet. Bir paket krem şantimiz var.
Krem şanti.
Ve iki paket şöyle bisküvimiz var. Bunu da yine dünkü gibi istediğiniz bisküviden yapabilirsiniz. Biz bugün pötibör bisküvi kullanmayı tercih ediyoruz. Ve bir yemek kaşığı da tereyağımız olacak. Bu arada biz daha öncesinden bir hazırlık yaptık Kaan'la birlikte.
Evet.
Ee, bir çikolata sos hazırladık.
Tatlı çikolata sosunu hazırladık.
Çikolata sosumuzu nasıl hazırladığımızı da size biraz sonra anlatırız. Ama önce tatlının yapımına başlayalım. Şimdi e, kamerayı kim tutmak ister? Bana kim yardımcı olacak?
Ben tutabilir miyim?
Tamam. Kayra sen de gel bakalım da benim yanıma.
Nereye tutayım anne?
Tencereye doğru şöyle tutarsan.
Tamam.
Şöyle tut bakalım. Şimdi Kayracığım bir litre sütümüzü tenceremizin içine boşaltacağız. Gel birlikte boşaltalım. Tut bakalım. Evet. Şöyle sen tut bakalım. Aşağıdan tut istersen. Şöyle. Harikasın.
Aa, ne kadar çok süt varmış.
Evet.
<laughs>
Bir litre süt bu kadar oluyor. O yüzden de derin bir tencerede yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi e, bunu atabiliriz. Bunu şöyle şuraya koyarsan Kayracığım oradan atarız. Şimdi içerisine bir litre sütün içerisine üç yemek kaşığı unumuz vardı. Bunu koyuyoruz. Gel Kayracığım sen yardım et bana.
Evet. Bunu kenara koyabilirsin. Evet. Şimdi üç yemek kaşığı nişastamızı koyacağız. Ben buğday nişastası kullandım. Ee, koyabilirsin Kayracığım istersen. Al bakalım. üç yemek kaşığı. Bir doldur iyice. İyice dolsun. Evet. Koy onu. Bir. Biraz daha şöyle kenardan koyarsan dışına dökülmemiş olur. İki.
Ve üç.
Biraz az oldu sanki. Ben şöyle bir şey yapayım. Ve üç. Hatta biraz az oldu. Şöyle yapalım. Evet. üç yemek kaşığı da nişastamız var. Bunu da şöyle koyarsan Kayracığım. Bir de çırpıcımızı alayım senden. Tamam. Gel istersen sen karıştır. Şöyle yavaş yavaş karıştırıyoruz bunu. Karıştır bakalım. Arada bizi de çek Kaan.
Tamam.
Kayra'yla ikimizi çek bakalım arada.
<laughs>
<laughs> Evet, karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra ocağımızın altını açıyoruz. Ve bunu açabilirsin.
Anne onu da ben açabilir miyim?
Ee, şöyle ben tutayım kamerayı. Ve bu koyu kıvama gelene kadar bunu pişireceğiz. Şöyle yapalım, pardon. Evet. Biz bunu pişireceğiz şimdi karıştırarak.
Anne toz şekeri ne zaman koyacağız?
Koyduk toz şekeri anneciğim.
Ay, bardaktaki toz şeker.
Ha evet, aa, iyi, iyi ki hatırlattın Kaan'cığım. Unuttum toz şekeri. Getir onu da koyalım. Evet, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Vallahi mutfak şefi, mutfak yardımcıları böyle güzel oluyor unutkan anneleri. <laughs> Evet. Kayracığım kamerayı tutar mısın sen şöyle? Ben biraz karıştırayım bunu. Şöyle tencereye doğru tutarsan şöyle.
Ya anne bunu da ben karıştırabilir miyim?
Evet, karıştırabilirsin.
Tamam, teşekkürler.
Hadi bakalım biraz karıştır. Yavaş, çok hızlı değil. Yavaş yavaş. Şimdi biz bunu karıştıra karıştıra pişireceğiz. Evet, muhallebimiz gördüğünüz üzere fokur fokur kaynıyor. Epey de koyulaştı, pişti. Şimdi Kaan'cığım vanilyayı içine döker misin? İyice, iyice döküyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Evet. Kayracığım sen de tereyağını, Kaan çekilirsen şöyle. Heh. Dur. Ben şu, şöyle tut kaşığı beraber yapalım. Heh. Evet, kaşığa yapışmış. Tamam. Evet. Bir kaşık tereyağı. Kaldırabilirsin o kaşığı. Bir kaşık tereyağımız var. Ee, bir paket de vanilyamız var.
Böyle karıştırıyoruz ve altını kapatıyoruz ocağımızın. Karıştırdık. İyice tereyağının da erimesini sağlıyoruz. Evet. Evet, tereyağımız da eridi. Şimdi bu, e, ılıyınca içerisine bir paket krem şanti koyacağız. Ama şu anda ılımasını beklemek zorundayız. Evet, şimdi, e, pudingimiz biraz ılıdı. Şimdi onun içerisine bir paket krem şanti dökeceğim. Kayracığım şöyle istersen yaklaşırsan.
Anne o.
Krem şanti. Yalnız arada mutfak kazaları böyle olabiliyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Neyse şöyle Allah'tan çoğu gitmedi. Şöyle. Kayracığım şu tencerenin içini çekersen sevinirim. Evet, artık ocağı sonra sileceğiz.
Ne? Anne bunu karıştıracaksın bak.
Evet, onu sen biraz karıştır, üstü kabuklanmasın. Şimdi tenceremizdeki mikseri, yani şey, bir dakika benim de kafamı karıştırdınız.
Onu ben karıştırsam.
<laughs> Mikserle beraber şöyle hafiften karıştırıyoruz krem şantimizi.
Hmm.
Hep çocuklar sakarlık yapacak değil ya, anneler de sakarlık yapabiliyor arada. Evet. Şöyle hafif, çok fazla olmayacak şekilde mikserimizin düşük ayarında karıştırıyoruz ve durduruyoruz. Evet. Şimdi Kayracığım şöyle bunları, bunu artık çıkarabiliriz.
Karabilirsin.
Sen istersen şimdilik kamerayı durdur Kayracığım. Sonra dizerken tekrar açacağız. Evet, şimdi sıra geldi bisküvilerimizi tepsimize dizmeye. Bizim şöyle, şöyle göstereyim. Bir borcamımız var. Ee, ben öncesinde hafif ıslattım içini, bisküviler dibine yapışmasın diye. Şimdi benim oğluşlarımın en sevdiği, kancım onu şunun içine koyalım. En sevdiği şey bisküvileri sırayla dizmek. Şimdi başlayın bakalım dizmeye. Hadi bakalım.
<laughs> Ben iki tane dizdim bilene.
Evet. Tamam, olabilir. Evet, devam.
Evet.
Pardon.
Kenarlara gelebilir. Önemli değil. Dur bir dakika, biraz şöyle açayım. Heh. Kolaylık olsun. Evet, biz pötibör bisküviyle yapıyoruz. Daha e, farklı bisküvilerle de denenebilir. Burçak bisküvisiyle de güzel oluyor. Onunla da yapılabilir.
<laughs> Anne bisküviyi tuttuk.
Evet. Tamam. Şimdi bir kat mı yapalım, iki kat mı yapalım çocuklar?
İki kat bence. Bu iki diğer bisküvi de var, iki kat yeter.
İki kat.
Peki iki kat yapalım. O zaman pudingimizi, yani hazırlamış olduğumuz, kendi yapmış olduğumuz pudingimizi bir tutar mısın ucundan tencerenin?
Sütü.
Evet Kayra'cığım, sen de yardım et. Şöyle birazını en azından.
Ben dökebilir miyim?
Birazını. Ee, sen dökebilirsin, gel. Bu tarafa gel o zaman. Şöyle yapalım. Heh. Al o şey spatula ile biraz. Kaan sen tut tencereyi. Evet.
Ay.
Yavaş. Değdirmeden dökersen bisküviler kalkmaz. Biraz daha, evet. Tamam. Biraz aşağıdan. O kadar havadan değil. Biraz aşağıdan, evet. Şimdi e, bir koyalım bakalım. Bir saniye. Ver bakalım bana bir.
Anne orayı ben yapabilir miyim öyle öyle?
Yapabilirsin de bir saniye. Bir kontrol edeyim. Çünkü <laughs> kalkıyor bisküviler ister istemez. Evet.
Neyse ben iki...
Biraz sanki spatulamızı ıslatsak iyi olacak gibi. Evet, bakalım. Heh, evet, şimdi daha güzel oldu.
Şimdi yapabilir miyim?
Yap bakalım. Şimdi yap. Ben de seni çekeyim kameraya. Şöyle yapalım. <laughs> Bisküvileri kaldırmak yok. Bu minnacık parmaklarla yapılan her şey de pek bir lezzetli oluyor. <laughs>
Ya anne bu bisküvi yapıştırma.
O yaramaz bisküvi. Kalkıyor sürekli. <laughs> Şöyle göstereyim.
Anne bu bisküvileri kağıda yapıştırmadın mı sen ya?
<laughs> Hayır, bunda yağlı kağıt kullanmıyoruz. Getirin ben deneyeyim. Ben devam edeyim. Şöyle. Evet.
Ay.
Sakin. Biraz daha alayım. Düştün sandım, korktum demin.
Bu komik video.
<laughs> Anne bence daha büyük bir tencere alsaydık.
Ne?
Evet, biraz hatta şu köşesine de koyalım. Evet, bizim Kayra'yı gülme krizi tuttu yine. Her zaman bizim evde olan bir şey. Kayra krize girdi miydi artık durdurabilene aşk olsun. Değil mi? <laughs>
Evet.
Biraz daha ben ıslatacağım spatulamı. Evet.
<laughs> Ben durdurmaya çabalıyorum da durmuyor, gülüyor sürekli.
Evet. Şimdi birer sıra daha bisküvi dizelim.
Yaşasın.
Buradan alabilir miyim?
İstediğin yerden alabilirsin. Şöyle. Gel sen böyle gel Kaan. Kayra da şöyle gelsin. Evet, Bay Kıkırdak.
Ay.
Evet.
Çok.
Hadi.
Ay. Ay. Gülmeye gözüm tuttu bir anda da.
Öyle öyle değil Kayracığım, bak üstüne denk getirmen gerekecek. Şöyle. Heh. Hayır hayır, çevir.
<laughs> Pardon, ters koymuşum.
Evet. Çevir. Öyle değil.
Ya ben niye <laughs> ters koyuyorum ben anlamadım.
Bugün kıkırdama günümüzdesiniz ondan.
<laughs>
Dur. Evet. Koy bakalım. Hayır hayır Kayracığım şurada. Tamam. Tamam, ben koydum bu sonuncuyu. Onu bırakabilirsin şöyle. Şunu çöpe atalım. Evet, şimdi kalan son kremamızı da, puding mi dersiniz artık krema mı dersiniz, siz bilirsiniz. Bunu da üzerine. Kaan'cığım şöyle tencerenin ucundan tutar mısın, yardım eder misin? Evet, şöyle dökelim. Hoppa. Evet, oh, bayağı güzel oldu. Evet. Şöyle iyice.
Kayra'nın yine gülme krizi tuttu ya. İkide bir gülüyor.
Ay.
Tamam. Şimdi şöyle şöyle koyabiliriz. Evet.
Evet arkadaşlar, doğru söylüyorlar.
Bakın ikinci kattaki birazcık daha e, kalın.
Evet.
Şöyle.
Çünkü tencere biraz büyük çıktı.
Evet, alt, alt kat. Yok, tencereden değil Kaan'cığım.
Süt de büyük çıkmış olabilir.
Alt katta biraz daha tek kat olduğu için oraya biraz daha az kullandım. Burayı biraz daha yoğun tuttum. Ara kat olduğu için.
Ha, tamam.
O yüzden şöyle şimdi güzelce bunu yerleştirdik. Evet. Kaan'cığım senden ricam son kez şu e, sosu, çikolata sosunu tekrar bir karıştırır mısın?
Tamam. Çikolata sos da bayağı koyu oldu.
Kabuklanmasın üstü diye.
Evet. Gayet güzel oldu. Size de şöyle gösterebilirim. Şöyle bakın. Umarım görünüyordur. Bakayım. Şöyle yapayım. <laughs> Biraz kamera konusunda acemiyiz. Tamam. Gayet, gayet güzel oldu şimdi. Evde yokuz. <laughs> Tık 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 evde yokuz. Hadi bir daha dizelim şimdi bisküvimizi. Gelin bakalım.
Tamam.
Gel Kayra. Dizmek istemiyor musun? Peki. Biz dizelim Kaan'la. Kaan'cığım biraz daha kenardan. Daha kenardan. Heh, bir saniye. Tamam. Gel. Dizin. Peki.
Yamuk oldu anne.
Olsun, o kadar önemli değil. Evet, Kayra sıkıldı. Gitmeyi tercih etti. Peki. Ah, sen diz bakalım. Şöyle. Hı. Evet. Kıkırdak Kayra içeride gülmeyi tercih etti sanırım.
<laughs>
Tamam. Çok güzel.
Tamam.
Şimdi e, sen, ben şunu bir karıştırayım. Sen biraz konuş, sohbet et izleyicilerle.
He, tamam.
Ben şunu bir yıkayayım.
Her bulduğumuz pasta tariflerini, ama ne tarifi diyorum. E, tar yeni tarifleri size söyleyeceğiz. Hep böyle yayınlayacağız.
Diyorsun.
Evet.
<laughs> Evet, Kaan bu işi çok sevdi. Ee, anne mutlaka onlarla paylaşalım diyor. Yaptığımız şeyleri paylaşalım.
Ya
Belki herkes yapmak ister dedi. Değil mi?
evet, yani o kadar çok sevdim ki bu videoyu.
Evet.
Videoları.
Şimdi şöyle bir kere daha göstereyim. Ee, bisküvileri son kez dizdik üstüne. Ve şimdi en üstte hazırlamış olduğumuz, Kaan'ın ara ara karıştırdığı çikolata sosumuzu şöyle üstüne gezdireceğiz.
Benim karıştırdığım.
Bu çikolata sosunu hazırlarken ne kullandık? Ee, iki su bardağı süt, üç bardak şeker, şey, üç kaşık şeker, bir kaşık un, seksen gram çikolata ve üç yemek kaşığı da kakao kullandık. Kendi çikolata sosumuzu kendimiz hazırladık bu şekilde. İnternette de çok kolay tariflerini bulabilirsiniz. Şimdi şöyle Evet, üzerine güzelce döküyoruz.
Anne, bu çikolatalı bisküvili pastaya çok benzedi.
Evet, biz de öyle yaptık zaten.
<laughs> Aa, ama bu sefer de ki sütlü oldu.
Evet, Kayra'nın kıkırdaması bitti herhalde, geri geldi. <laughs> Tamam, şimdi ee, Kaan'cığım sen üstüne güzelce yedir. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, çok yavaş.
Ay.
Ben de şurada biz çikolata sosumuzu döktük. Şimdi üzerine Kayra Hindistan cevizi serpiştirecek. Al bakalım Kayra. Şöyle boş bulduğun yerlere, istediğin yerlere serpiştirebilirsin. Evet, ben daha öncesinde biraz serpiştirmiştim. Kaan'cığım sen de serpiştirmek ister misin?
Evet.
Tamam, biraz da Kaan, bir tane de Kaan şöyle serpiştirsin. Hadi bakalım. Evet. Şöyle kenarlara doğru yapabiliriz. Ortada çok oldu çünkü. Ama ortayı dağıtalım. Şöyle. Evet, bakın Hindistan cevizi de serpiştirince gayet güzel oldu. Bence çok güzel oldu. Nasıl görünüyor çocuklar?
Güzel.
Güzel.
Peki izleyicilerimiz de görsün mü?
Bence de görsün.
Hadi gösterelim onlara, sonra da veda edelim. Buyurunuz efendim. Buyurunuz, pastamızın yeni hali. <laughs> Kaan sen çekil.
Alttan gözüküyor mu diye bakıyorum anne.
<laughs> Gözüküyor mu bari?
<laughs> Gözüküyor, gözüküyor.
Evet, pastamızın yeni hali. Böyle. Ve bize şimdilik müsaade.
Bay bay.
Gel bakalım Kayra, bir veda edelim. Evet, Yeliz Yavuz'un mutfağından ikizlerle veda ediyoruz. Hoşça kalın. Evet, biz az önce veda ettik çocuklarla ama çocuklar odalarına gitmişken <laughs> sakin kafayla bir şey söylemek istiyorum. Ee, yaptığımız pastamızı üç dört saat buzdolabında bekleteceğiz. Çünkü o zaman e, tadı daha güzel oluyor. Ve bu da iftara, iftar sonrasına tekabül ediyor şu anda hazırladığımız saate bakacak olursak. Ee, yani iftar sonrasında tatlımız hazır. Bence güzel bir tatlı deneyin derim. Hoşça kalın.